Geçtiğimiz yıllarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Geleceğe Nefes Ol sloganıyla başlattığı etkinlik kapsamında bu yılda 11 Kasım saat 11.11'de 81 ilde aynı anda fidan dikimi gerçekleşti. Musa Baba Köyü'nde gerçekleştirilen programa Düzce Valisi Cevdet Atay'ın yanı sıra protokol üyeleri ve öğrenciler de katıldı. Vali Cevdet Atay minik öğrencilerle birlikte fidan dikti.
Tebrik ederim.
Sayın Valim.
Tamam, tamam.
Tamam, biz efendim devam ederiz.
Gidiyor. Neden buradasınız? Aa, ne güzel bir şey değil mi? Bugün hava da çok güzel. Gel tut bakalım. Başka tutmak isteyen var mı kürek? Gel bakalım. Ha. Bir tane senden atalım. Bir tane daha atalım. Tamam. Şimdi diğer arkadaşlara da gel. Sen de gel. Yanımda. Bir daha alalım şöyle. Bunları alalım. Bir daha alalım. Olur mu? Ayağına dikkat et. Bu tamam. Başka? Hep beraber tutabilirsiniz. Gel. Gel şöyle gel. Şöyle tutalım. Çekelim. Değil mi?
Etkinliğin önemine değinen Vali Atay şöyle konuştu.
Biliyorsunuz hepimizin bildiği gibi bugün ayın 11'i. Saat 11'de 11 geçe, 11 11 geçe Türkiye genelinde olduğu gibi Düzce'mizde de ağaç dikim seferberliği var. Burada öğrencilerimiz, gençlerimiz, vatandaşımız, herkes gayretle güzel bir havada, güzel bir ortamda ağaçları dikiyorlar. Çocuklarımız bu fidan dikmenin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar anlamlı olduğunu burada yaşayarak, kendileri birebir tatbik ederek öğreniyorlar. Bu çok güzel bir şey. Ağaca duyulan sevgiyi birebir tadıyorlar burada bizimle beraber. Çok güzel bir ortam. Ben emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Ayaklarınızla yapın o zaman. Hey canım. Atın bakalım toprakları. Aferin size.
Ah.
Evet, kirlenecek.
Hocam çekebilir miyiz fotoğraflarını?
Olsun, kirlensin. Tabii tabii. Tatlım. Bak azıcık bu yana kay. Ceylin.
Böcek gibiler.
<laughs>
Solucan gibi. İsmail, benimkileri buldum ben.
Tamam. Gençler, şimdi onun toprağının biraz sıkılaştırılması gerekiyor sanırım.
Bu tarafa dokunmayın. Biz bunları beraber dikeceğiz bunları. Burası bizim. Ha? Sen şu köşedeki çamurları dik.
Aferin size. Şapkanı al oradan.
Çamurlu olanları çocuklara hadi.
Ay ne kadarmış bu sopa.
Gel tut tut. Ağacı tutun. Aferin size.